Sen de balık kaçtı diye makineye bırakıyordun hep.
Var ya harbiden kaçtı sandım ben.
Abi lüferden nasıl yüzüyor bazen öyle.
Meğerse bana yüzmüş. Ali abi geliyor.
Bak abi balığımız orada. Kepçeye girdiği zaman gevşetme. Yine aynı gerginliği tut.
Tamam abi.
Kepçenin içinde şey vuruyor, kafa vuruyor.
Kafa atar şey yapar.
Kepçe çok da sağlam bir şey değil.
Tamam gitsin abi. Ali abi gel.
Gel abi yakından çek.
Abi geldi.
Gel bir şey yapma bırak gitsin.
Oh!
Au.
Ne oluyor ya?
Ali abi buradan dön istersen.
He?
Bak burada.
Kepçe buradan dön istersen.
Burada burada burada.
Tamam iş yapma, acele yapma.
La burada.
Su bulandı ben onu orada alırım.
Sen hiç boşluk verme abi. Kafadan alır şimdi Ali abi. Tamam. Oh.
Allah'ım kolum gitti.
<laughs> Bu ne böyle?
Kolum gitti.
Canavar canavar.
Kolum gitti. Kolumu hissetmiyorum var ya.
Eline sağlık.
Tebrikler Serkan abi. Bir balık aldırmanın büyük
Ali Kömbe abimle Fırat turnası.
Aa, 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 aa.
Süper bir şey ya.
Eline sağlık hocam. Ortalama bir 12 kilo, 10-12 kilo.
Ali abi tahminen kaç kilo? On.
Oh. Harbiden kol gitti yalnız.
Son atışta.
Yutmuş yalnız kaşığı komple yutmuş ya.
Zaten o büyük şey. Ya yine turnayı gözünden vurdun. Hep gözünden vurdun turnayı.
Hadi herkese rast gelsin.
Rast gelsin.